Sana ufku anlatmak istiyorum. Yüreğini avuçlarında bir güvercinin, yüreğiyle yatıştıran çocuğun bileklerinde çözüp doldurduğu şeyi sana anlatmalıyım. Binlerce insan dökülmüş duraklara. Asfalttan, yapılardan, seslerden. Binlerce saattir oradalar. Ve kudurgan bir beyin ve kıpırtısız bir yürekle düşmanca bir şeyler biriktiriyorlar karşılıklı. Ve herkes birbirine benziyor. Ve herkes yabancı birbirine üstelik. Sana ufku anlatmak istiyorum. Yalın ayak ve aşağılara koşarken çaylarda, çakıl taşları, çağlayanlar ve kayaların oyuklarında köpüren suyun düşündürdüğü şeyi sana anlatmalıyım. Vapurda, otobüste, odalarda unutulmuş gibiler. Sıralar halinde genleşmek için durgun, bulanık, bezgin. Zaman tek yaşama biçimi ve bankalar, sigortalar, belediye, meydanlara saatler koyuyor onlar için ve unutsun diye gökyüzünü şehrin üstünde. Oğlunu nefretle azarlayan bir kadın kimseyi şaşırtmadan geçiyor o saatin dibinden. Ve bonolar, çekler, borçlanışlarla birbirine bulaşan kaypak ilişkiler dişlemeye başlıyor çocukları bile ve inzibatlar, polisler, mübaşirler ve bin katlı elbiseler içinde bir takım insanlar buyurmuş, teftiş ediyor şehri. Sana ufku anlatmak istiyorum. Bir ağacın kökleri ve dallarıyla uzanıp uzanıp vardığı şeyi sana anlatmalıyım. İçinde duvarlar uğulduyor ilişkilerin, ilanlar, rutubet, çıkar ve söz namusun simgesi değil. Duygular öyle lekelenmiş, içtenlik öyle hesap işi ki. Kimin öpüşleri bir papatya kadar temiz, kim kime kıstırıldığı anda omuz verebilir? Ya aşk, çarparak başlatan yeni şeyleri, o sevinç nerede şimdi? Yine de güzel bazı duygular aşkla kendini onarıyor. Fakat rüzgarlı, yağmurlu ve sabahları bir sinir birikintisi olarak karşılamaktan bakışları gizlice köreliyor onun da ve hatta sağanağı bir nehir gibi, yabani bir hayvanmış gibi düşünüp ürküyor ve giderek aciz, sinirli, habis insanlar dolduruyor caddeleri. Oysa şehirden yabani bir hayvan kadar uzakta nehir, öpüşüyor uçsuz bucaksız bir çalkantıyla ve yüzlerce çocuk tanıyorum, kaçak bir duygu taşıyan sinemalarda ona doğru koşmak için.
Sana ufku anlatmak istiyorum. Bağrına bayraklarla varılan ve hayatın yoldaşlık duygusu kadar katışıksız, birlikte söylenen şarkılar kadar ödünsüz olduğu yerde başlayan şeyi sana anlatmalıyım. Son mavisi gözlerinde kaldı gökyüzünün, bu şehirde anlatmak istediğim.